Kilo verme sürecinde dayanıklı olduğuna inanmak çok iş görür. Ama bazılarımız, bazı kilolu kişiler dayanıksız olduğuna karşı güçlü bir inanış getiriyor geçmişinden. Bu kişilerde dayanamayacağı, başına kötü şeyler geleceği, açlık durumunu yönetemeyeceği, düzenli yemeği yönetemeyeceği, düzenli yürüyemeyeceği, ne bileyim kilosundan sonra dolayı sevilmeyeceği ve bunun ilelebet olacağı gibi karamsar düşünceler geliyor. Bu kişilerin dayanıklılıkla ilgili geçmişten getirdikleri yanlış algılar buna yol açıyor. Temelde ise hayatın güvenilmez olduğu, hayatın güvenilecek bir yanının olmadığıyla ilgili de bazı inanışlar var. Tüm bunlar birleştiğinde güçsüz olduğuna karşı ciddi bir inanış besliyorlar. Bilinçaltı süreçlerinde de yemek yemek gerçekten güçlü hissettiriyor, iyi hissettiriyor, tedavi etmiş, tedavi olmuş hissettiriyor. Bu kişilerin zayıflamaları ve diyetleri farklı bir yoldan yönlendirilmeli. Özellikle inanışlarının ve zorlantılarının abartı olduğu ve aslında buna inansalar da günlük hayatta birçok şeye dayanabildiklerini de kanıtlanılması gerekiyor. Ama siz bu tip bir kişiye sıkı bir diyet verdiğinizde tabii ki bunu yapamaz. Bu durum ise onun dayanıksız olduğuna karşı inanışlarını daha da pekiştirir. Güçlü olmayı her hafta kilo vermek olarak görmek ne kadar yanlış. Güçlü olmak, incecik olmak, güçlü olmak, zayıf olmak, güçlü olmak, her şeyi başarmak. Bu gibi şeyleri inanıyorlar. Yani en iyi değilsem en kötüyümdür gibi davranıyorlar. Orta, vasat bir durumda kalmak istemiyorlar. Bu da zayıflama sürecini zora sokuyor.